Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ben diş hastanesine gittim. Dişime dolgu yaptırdım. Ondan sonra biz eve gelirken evin yolunda şöyle bir tane kelebek gördüm. Anteni kırılmış, uçamıyordu. Annemle beraber aldık. Şimdi biraz biz bakacağız ona. Ondan sonra geri çiçeğin üstüne koyacağız.
Evet, bahçedeki çiçeği koyacağız değil mi?
Evet.
Umarım yaşar. Yani evde yaşayacağını bilsek bakmaya devam ederim. Ama emin değiliz. Evde de ölmesini istemeyiz değil mi?
Yani gömebiliriz bence.
Hayır. <laughs> İşte ölürse çok üzülürüz.
Ya ben şimdi şurama dolgu
İnsanlar ölünce gömüyorlar ya.
Evet anneciğim.
yaptırdım.
O gibi
Doktor da şurama yapacağına şurama yaptı bak. Şurama çok acıdı ama ben yine de ağlamamaya çalıştım.
Şu an uyuşuk değil mi?
Burnum uyuşuk, burnum. Ağzımla burnumun ne ilgisi var ya?
Ama tam <laughs> şuraya yaptılar ya.
Neyse biz buna biraz bakacağız, böyle yaprak falan verdim de hiç yemiyor.
odada anne odada ne koyayım?
Adını bilmem ne koymak
Kelebek Mahmut koyalım mı?
Şimdi bizim kuş da kelebeği kıskanıyor. Orada bize bakıyor.
Bak şurada. Göstersene Mahmut'a kamerayı.
Tamam, gösteririz.
Bizim kuş şu anda kelebeği kıskanıyor. Ve bazı kuşlar gerçekten kelebekleri yiyor.
Yaşıyor mu lan?
Yani yaşıyor
Tüy gibi yumuşak.
O zaman kelebeği Mamut'a verelim.
aslında da hareket. Hayır.
<laughs>
Kelebek Mahmut iyi misin?
İyi, iyi. Böyle kardeşim ona dokunuyor, bu böyle kanadını şöyle kapatıyor, geri açıyor. <laughs> Çok tatlış.
Anne göstersene Mahmut'u kameraya. Biz kıskanarak göster.
Gösterelim bakalım.
Bizim kuş yine yapacağını yaptı, bize bağırdı.
Evet. <laughs> Ben görüyor musunuz?
Evet, görüyoruz.
Adana kebap.
<laughs> Hadi gel bakalım.
Bir şey bile Adana kebap diyor.
Geç bakalım. Aa, kanatlarını kapatmış.
Bak anne bak yaraları var. Bak.
Nerede oğlum?
Anne bak yaraları var. Bak şu
Ben sensiz.
Kanatları böyle şey olmuş. O kanadında onların bir pul oluyor ya böyle. Onlar gitmiş.
Ben bunu ilk başta kağıt sandım.
Yerde.
Kağıt gibi incecik ya.
<clears throat>
Ay bir de bize ince diyorlar. Bu bizden de ince. <laughs> Neyse tamam.
kamerayı açsana.
Bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet.
Görüşürüz.
Kelebek Mahmut. Sen de koymak istemiyorum. <laughs>
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Kelebek Mahmut.